Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Gülnaz Başkaya ve İhsan Coşkun'un nikah merasimini kutlamak üzere toplandık. Evlenmelerinde herhangi bir mani bulamadık. Siz Gülnaz Başkaya, Sayın İhsan Coşkun'u hiçbir mani ve tesir altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki siz İhsan Coşkun, Gülnaz Başkaya'yı hiçbir etki ve tesir altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahit misiniz?
Evet, şahidiz.
Evet, evet.
Ee, imzalarınızı rica edeceğim.
Evet, burada da şey.
Ben de sizleri belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak karı ve koca ilan ediyorum. Buyurun. Gelini öpebilirsiniz.
O zaman bizim de size bir sürprizimiz var.
Nedir acaba?
Müzik başlasın.
Evlenmek istemiyorum. Yani benim istediğime evlenmek denmez. Hayatının geri kalanını benimle geçirmek ister misin?
Sen de fenasın.
Ayça, benimle evlenir misin?
Evet. Evet.
Kurumumuza yaptığınız başvuruya istinaden Sayın Ayça Çelik, hiçbir etki altında kalmadan Sayın Hakan Coşkun'u eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Peki siz Hakan Coşkun, Sayın Ayça Çelik'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahit misiniz?
Şahidiz.
O zaman ben de belediyenin verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı ve koca ilan ediyorum.